Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iletişim kurallarını ele alacağız. Bizim için oldukça önemli. Neden? Çünkü hepimiz sosyal bir ortamda yaşıyoruz. Topluluk halinde yaşıyoruz. Gerek sınıfta, gerek sokakta, gerekse evde. Bu nedenle iyi bir iletişimimizin olmasını istiyorsak iletişim kurallarını dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü iletişim kuralları bizim insanlarla ilişkilerimizde oldukça önemli olacak. Peki iletişim kuralları derken neler kastediyoruz? Çeşitleri neler? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Sonra her zaman olduğu gibi etkinlikleri hep birlikte çözmeye çalışacağız. Evet, şimdi sınıfta, okulda, oyun alanlarında ve pek çok ortamda duygu ve düşüncelerimizi ifade etmek için sözlü ve sözsüz iletişim kurarız. Sözlü iletişimde duygularımızı, düşüncelerimizi, bilgi ya da haberleri sözcüklerle karşı tarafa aktarırız. Sözsüz iletişimde ise sözcükleri kullanmadan el, yüz hareketlerimiz ve beden dilimizle kendimizi ifade edebiliriz. Üzgün, şaşkın veya mutlu yüz ifadelerimiz sözsüz iletişim olacaktır. O yüzden sözlü ve sözsüz iletişimde yine de uymamız gereken kuralları hep birlikte doğru yanlışlar neler, etkinlikler üzerinde ele almaya çalışacağız. Etkinlikleri yapmaya başlıyoruz. Aşağıdaki sanat dallarından sözlü iletişim ile gerçekleştirilenleri işaretleyelim. Şimdi burada burası sinema. Sinema zaten sözlü bir iletişim vardır yani, değil mi? Orada sözlü de aslında burada da mesela ne var? Bu da aynı şekilde tiyatroda sözlü iletişime girer ama bu herhalde konuşmadan yapıyor galiba. Aynen, bu sözlü iletişime girmez. Aynen. Bu komiklikleri konuşmadan el kol hareketleriyle aktarıyor. Evet. Devam ediyorum. Hangi durumlarda sözsüz iletişim kullanabiliriz? Yani mesela çok heyecanlanırsınız, kelimeler boğazınıza <laughs> düğümlenir ya da hani heyecandan konuşamazsınız veya çok üzülürsünüz, kelime boğazınıza düğümlenir. O zaman sözlü iletişim yüz ifadenizle yapabilirsiniz. Veya mesela daha konuşana kadar arkadaşınızın size duymayacağı bir mesafede ise en azından el kol hareketleriyle bir şeyler anlatmaya çalışabilirsiniz. Yani bu duruma göre, şeye göre değişecektir. Yani benim ilk aklıma gelenler bunlar. Yeni turbo bilgimiz şöyle. Dinleme ve konuşma becerilerimizi geliştirerek öğretmenimiz, ailemiz ve arkadaşlarımıza daha etkili iletişim kurabiliriz. Şimdi konuşmak için söz istemeliyiz. Bu çok önemli. Toplulukta konuşmak için söz istemeliyiz mutlaka. Yani ben bir konuşabilir miyim, beni dinleyebilir misiniz? Veya bir arkadaşımız dinliyorsa ben mesela atılsam o konuştuğu anlaşılmaz vesaire. Oldukça bizim için bu önemli.
Yani konuşma, bir dakika cümleyi okuyalım. Cümleler dinleme kuralları ile ilgili ise kulak, konuşma kuralları ise ağız ile eşleştirelim. Tam bu şöyle ağzımızla eşleştirelim. Konuşan kişinin sözünü kesmemeliyiz. Yine ağzımızla yapacağımız için kesmeyi bu şekilde olacaktır. Anlamlı cümleler kurmalıyız. Ben mesela anlamlı cümle kurmasam yani anlaşılmaz. Kafa gitti mi olmaz yani. Soru sormak için konuşmanın bitmesini beklemeliyiz. Bu iyi dinleyici olmalı dinlemeliyiz. Konuşma bitmesi için bitip bitmediğini kulağımızla algılarız. Akıcı bir şekilde konuşmalıyız. Ses tonumuzu duyulacak şekilde ayarlamalıyız. Yine ağızla alakalı. Göz teması kurmalıyız. Yani bu o zaman kulakla olacak. Yani dinlemeyle alakalı mı? Dinlemiyoruz. Konuşmayla alakalı bu. Türkçemizi doğru kullanmaya özen göstermeliyiz. Evet. Aynı şekilde. Evet, bu şekilde. İyi, burada da yani şu da olabilir aslında. Bakın şu konuşan kişinin sözünü kesmemeliyiz. Yani konuşan kişi hani kulağımızı iyi bir dinlemeci olduğunuzu gösterir aslında. Bakıldığı zaman, değil mi? Bu şekilde. Benim ilk olarak aklıma gelenler bunlar. Devam ediyorum. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Doğru davranışlara işaretini, yanlış davranışlara koyalım. Bu bir doğru davranış. Bu bir şeyler anlatıyor. Bu şaşkınlık, bu dinliyor ama en azından. En azından dinliyor. En azından dinliyor bakın. Bu doğru. Ama bu bir şeyler anlatıyor ama sırtını dönmüş, dinlemiyor. Mesela burada hocamız bir şeyler okuyor veya anlatıyor. Yine bunlar öğrenci can kulağıyla dinliyor. Ama bu hocamız bir şey anlatırken bunlar kendi arasında konuşuyor. Bu yanlış. Tamam. Evet. Bu şaşkınlıkla yüz ifadesiyle dinlediğini gösteriyor. Bunlar can kulağıyla dinlediğini gösteriyor. Bu sırtını dönerek dinlemediğini gösteriyor. Bunlar da kendi arasında konuşuyor. Saygısızlık yapmış oluyor. Aşağıdaki örnek olayları okuyup soruları cevaplayalım. Öğretmen Talha'ya söz verdi. Ancak Egehan söz hakkı almadan konuşmaya başladı. Egehan'ın sınıfta dikkat etmesi gereken iletişim kuralı nedir? Sözünü kesmemek. Ben yazmayayım, sözünü kesmemek. Sözü kesmemek. Konuşanın kişinin sözünü kesmemek. Esma Nur Ekin'e hafta sonu gittiği Şişme oyun parkını anlatıyordu. Ekin ise dışarıda ip atlayan arkadaşlarını izliyordu. Dinlememek. Yani göz teması kurmuyor, dinlemiyor. Aklı başka yerde. Yanlış. Ekin dikkat etmesi gereken kural karşı tarafla göz teması kuracak ve onu dinleyecek. Güzel bir şekilde dinleyecek. Konuşmasını dinleyecek. Dinleyemeyecek bir durumdaysa şu an arkadaşım değil, şu an anlatma, sonra anlat bana lütfen diyecek. Yani arkadaş konuşurken tıpkı sırtını dönmesi gibi veya dışarıda ip atlayan çocuğu izlemesi gibi yanlış. Konuşan kişiyi dinlemiyor.
Ahsen sınıfta geri dönüşüm ile ilgili araştırma ödevini sunuyordu. Arkadaşlar Ahsen'in sesini duymakta zorlandıkları için dikkatleri dağılmaya başlamıştı. Sesimizi dinleyicilerin duyabileceği seviyede konuşmak. Neydi bu? Hatta şurada vardı bakın. Neydi? Konuşan bir dakika, ses tonumuzu duyulacak şekilde ayarlamalıyız. Evet. Evet arkadaşlar, bunlar yapılması gereken kurallar. Yani şimdi şöyle bir şey. Konuşan kişi dinlenmeli ama konuşan kişi de karşı dinleyenlerin duyabileceği ses tonuyla anlatması gerekiyor. Mesela olmaz, mesela bu olmaz, bu gitmiyor. Mesela siz duymuyorsunuz. Şu an gibi. Ama mesela ben öyle bir mesela çok uzaktan konuşsam siz belki videoda duymayacaksınız. Ben ona göre ses tonumu ayarlamalıyım veya hani mikrofonumu ayarlamalıyım ki siz beni rahat bir şekilde duyabilirsiniz. Evet. Ne diyor burada? Son etkinliğimiz mi? Evet, sınıf içi karar alma süreçleri diyor. Tamam. O zaman son etkinliğimize birlikte bakalım. Konuşan kişinin anlattıklarına önem veririm. Evet. Boyamamız gerekiyor. Arkadaşım konuşurken onu dinliyormuş gibi yaparım. Çok kötü. Boyamayacağız. Konuşma bitene kadar sabırla dinlerim. Güzel bir davranış. Konuşan kişinin sözünü keserim. Hayır, yanlış bir davranış. Olmaz. Yanlış, yanlış, yanlışa yanlış, doğruya doğru dememiz gerekiyor gençler. Onu yapmış olduk burada. Evet, şimdi bu dersimizde iletişim kurallarımızı nasıl olduğunu, şurası bence çok önemli. Şu kısım oldukça önemli. Burayı tekrar tekrar hatta not almanız gerekiyor belki de bu kısımda. Yani bizim kafamızda yer edene kadar bu bizim için çok önemli. En önemli nokta burası. Evet. Bir sonraki dersimizde zaten ne yapacağız? Sınıf içi karar alma süreçleri nasıl olmalı? Ne yapmamız gerekiyor? Veya arkadaşlarımız açısından, öğretmenimiz açısından veya kendimiz açısından ne olması gerekiyor? Bunlara bakıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.